Merhabalar. Bu videoda Naruto'nun güçlerinden bahsedeceğim. 2021 yılında Naruto serisini izlemeyen olduğunu sanmıyorum ama yine de uyarımı yapayım. Bu videoda spoiler olacak. O yüzden Naruto serisini izlemediyseniz videoyu izlememenizi tavsiye ediyorum. Son olarak videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bunu da hatırlattıktan sonra videomuza geçelim. B seviye bir jutsu olan Kage Bunshin, ikinci Hokage olan Senju Tobirama tarafından oluşturulmuştur. Bu jutsu, kullanıcının kendisinin bir veya daha fazla kopyasını oluşturmasına izin verir. Kullanıcı çakrasını kendisi ve klonları arasında eşit olarak bölüştürür. Bir klon oluşturmak ona kullanıcının çakrasının yarısını verir. İki klon oluşturmak kullanıcının çakrasının üçte birini verir. Ve bu bu şekilde devam eder. Kullanıcının ne kadar çakrası varsa o kadar klon üretebilir fakat bu çakrasının hızlı bir şekilde tüketmesine sebep olur. Bu sebeple Jonin düzeyinde olan shinobiler onlarca kopya oluşturur. Fakat bu Uzumaki Naruto için geçerli değildir. Naruto, Kyuubi'nin çakrasına sahip olduğu için sorunsuz bir şekilde yüzlerce kopya yapabilir. Klonlama tekniğinin aksine Kage Bunshin kopyaları fiziksel olarak gerçektirler. Görsel olarak aynı olduklarından ve aynı çakra miktarına sahip olduklarından Dojutsu ile bile orijinalinden ayırt edilemezler. Uzumaki Naruto bu tekniği akademiden mezun olmak için yapamamış ve mezun olamamıştı. Fakat Iruka Sensei'nin hayatını kurtarmak için tek seferde 100'den fazla klon oluşturan Naruto, Iruka Sensei tarafından akademiden mezun edilmişti. Taju Kage Bunshin'in bildiğiniz üzere Kage Bunshin'den tek farkı çok daha fazla kopya sayısına ulaşıyor olması. Bu nedenle çakra maliyeti de çok fazladır. Birinci Hokage olan Senju Hashirama bu tekniği tehlikeli olduğu için yasakladı ve parşömende sakladı. Naruto sahip olduğu çok sayıda çakra nedeniyle bu kuralın birkaç istisnasından birisidir. C seviyesi bir jutsu olan Kuchiyose no Jutsu ile bir hayvan çağrılmadan önce sözleşme yapılmalıdır. Sözleşme, Shinobi'nin kendi kanıyla adını yazıp parmak izini parşömene basmasıyla gerçekleşir. Shinobiler bir hayvanı çağırmak için ellerini yere koyar ve çakralarını ellerine yönlendirirler. Elde toplanan çakra miktarı çağrılan hayvanın büyüklüğünü ve sayısını belirler. Hayvanlar genellikle Shinobilere yardım etmek için çağrılır. Naruto, Kuchiyose tekniğini ustası Jiraiya'dan öğrenmiştir. Naruto bu jutsuyu seri boyunca birkaç defa kullanmıştır.
A seviye bir jutsu ve şekil dönüşümünün en üst noktası olan Rasengan, Yondaime Hokage Namikaze Minato tarafından Bijuu Dama gözlemlenerek oluşturulmuştur. Rasengan, Minato'nun çoğu jutsusu gibi el mührü gerektirmeyen bir jutsudur. Jiraiya, Rasengan'ı Chidori'den daha güçlü olarak tanımlar. Sanırım Sasuke de Jiraiya ile aynı fikirde. Jutsu'yu gerçekleştirmek için muazzam bir çakra kontrolü gerekir. Bu nedenle Rasengan'da ustalaşmak zordur. Sennin mod, kişinin çakrası ile doğal enerjiyi harmanlayarak Senjutsu çakrası oluşturularak girilebilen bir durumdur. Sennin mod, kullanıcıların dünyanın doğal gücünden yararlanmalarına, yeni yetenekler kazanmalarına ya da var olanı güçlendirmeye olanak tanır. Sennin modun iki yerde öğretildiği biliniyor. Bunlar Myoboku Dağı'nda kurbağalar tarafından ve Ruichi mağarasında yılanlar tarafındandır. Kullanıcılar Sennin modu öğrenmek için çok fazla çakraya sahip olmalıdırlar ve vücutlarının bu güce dayanabiliyor olması gerekir. Sennin moda girmek için kullanıcı doğa ile bir olmak zorundadır ve doğal enerjiyi kendi fiziksel ve ruhsal enerjileri ile dengelemek için hareketsiz kalmalıdır. Kullanıcı Senjutsu'yu kullanmak için çok az doğal enerji alırsa teknik çalışmayacaktır. Tersine eğer çok fazla doğal enerji alırsa vücutları sonsuza dek taşa dönüşecektir. Avantajları ise kullanıcının fiziksel gücünü, hızını, reflekslerini, algısını ve dayanıklılığını arttırmak, kullanıcının ninjutsu, taijutsu, genjutsu yeteneklerini daha güçlü hale getirmek, kullanıcının doğal enerjiyi manipüle edebilmesini sağlamak, kullanıcının etraftaki çakrayı ve saldırıları görmeye gerek kalmadan algılayabilmesine olanak sağlamak olarak sıralanabilir. S seviye olan bu jutsu Uzumaki Naruto tarafından oluşturuldu. Naruto ilk başlarda bu tekniği gerçekleştirmek için iki klona ihtiyaç duyuyordu. Birisi çakrayı içeride tutarken diğeri ise rüzgar doğasını ekliyordu. The Last filminde Naruto, Rasen Shuriken'i klona ihtiyaç duymadan oluşturabiliyor ve uzaktan yönlendirebiliyor. Rasen Shuriken oluşturmak için çok fazla çakra gerekir. Naruto her Sennin mod dönüşümünde iki tane Rasen Shuriken oluşturabilir. Fakat Bijuu modda sınırsız sayıda Rasen Shuriken oluşturabilir. Rasen Shuriken'in merkezi küresi belirli bir mesafeye gittikten veya kesemeyeceği bir hedefle çarpıştıktan sonra patlayarak yakın bölgede bir rüzgar girdabı oluşturur. Bu girdap içinde sayısız mikroskobik kılıçlar oluşturur. Bu kılıçların sayısı o kadar çoktur ki Sharingan bile hepsini sayamaz. Rüzgar kılıçları bedendeki her hücreyi delip onları çakra dolaşım sisteminden ayırır ve böylece Rasen Shuriken'e maruz kalan kişi çakra kullanamaz hale gelir. Bu hasar tıbbi ninjutsu tarafından iyileştirilemez.
Animede Naruto, Jiraiya ile 2,5 yıllık eğitim sırasında Odama Rasengan'ı oluşturdu. Genjutsu'dan kaçmak için eğitim alırken Naruto yanlışlıkla çakrasını serbest bıraktı ve devasa bir Rasengan oluşturdu. Çakrayı orijinal Rasengan'da olduğu gibi avucunda topluyor fakat sadece çakra miktarını arttırıyor. Rasengan ve türevlerinden sadece bunları anlatacağım. Bildiğiniz üzere Rasengan'ın bir ton farklı şekli var. Hepsini anlatmaya kalksam video çok uzar. O yüzden burada bırakıyorum Rasengan'ı. Naruto Ninja Savaşı sırasında Killer Bee ve annesi Kushina sayesinde Kyuubi'nin çakrasını kullanmayı öğrenmiştir. Bu mod sayesinde Naruto 4. Raikage'den daha hızlı bir hale gelir ve çakra kollarını oluşturabilir. Naruto Kyuubi formundayken mesafeden ve engelden bağımsız olarak olumsuz duyguları hissedebilir. Ayrıca bu mod aktifken güçlü bir yaşam enerjisi salgılar. Fakat bu formun Kurama'nın işbirliği yapmayı reddetmesi yüzünden sınırlamaları vardır. Kyuubi çakra modunda Bijuu Dama kullanamaz ancak minyatür versiyonlarını oluşturabilir. Kyuubi'nin çakrasını kullandığı için kendi çakrasını rafa kaldırmak zorunda olan Naruto kendi çakrasını Kyuubi'ye yem etmek zorundadır. Bu yüzden bu formda çok uzun süre kalamaz ve çok sayıda klon oluşturamaz. Eğer bunu yaparsa Kyuubi çakrasını kullanması onu ölüme götürebilir. Fakat daha sonralarda Kurama Naruto'nun çakrasını almaya çalışmaz ve bu risk ortadan kalkar. Naruto bu formda Kurama'nın gerçek boyutta bir kopyasını oluşturuyor ve Bijuu Dama kullanabiliyor. Başlangıçta sadece bu form 5 dakikalığına kullanmakla sınırlıdır. Çünkü Naruto Kurama ile olan bağını mükemmelleştirmemiştir. Ama pratikle bu süreyi 8 dakikaya ve daha sonra belirlenmemiş bir sınırı uzatırlar. Bu mod kullanıcının fiziksel parametrelerini Sennin mod ve Kyuubi Chakra modun çok üstüne çıkarır. Naruto Kyuubi Chakra modunu Rikudo Sennin mod ile birlikte kullanabilir. Bu form ile Kaguya Ootsuki'yi hazırlıksız yakalayacak kadar hızlı ve bir Chidori'yi zarar görmeden geçiştirecek kadar dayanıklı hale gelir. Naruto gölge klonlarını orijinali ile birleştirerek 3 yüzlü 6 kollu bir yapı oluşturur. Sağ kollarında Rikudo Odama Rasen Shuriken ve sol kollarında Bijuu Dama Rasen Shuriken oluşturur. Kurama modunu da çok uzun tutmayacağım. Bu anlattıklarımdan başka Kurama modları var bildiğiniz gibi. Hepsine değinmek uzun sürer ve zaten Naruto bu modları ve bunların türevlerini kullanıyor. Son olarak bahsetmek istediğim bir şey daha var. Fakat bu spoiler içeriyor. O yüzden uyarımı yapıyorum. Birazdan söyleyeceğim şey Boruto mangasından spoiler içermektedir. Eğer duymak ve görmek istemiyorsanız videoyu burada kapatın. Şimdi Boruto mangasına geçiyorum.
Nükleer füzyona benzer bir süreçtir. Naruto ve Kurama çakraları yeni bir enerji türü üretmek için ham madde olarak tüketilir. Naruto'nun reflekslerini, hızını ve gücünü Ishiki'nin yeteneklerini bile aşacak kadar arttırır. Çok uzun süre veya dikkatsizce kullanılırsa son derece tehlikelidir. Bu modu kullanmak kullanıcının gücünü ve ömrünü kademeli olarak tüketecektir. Büyük risk nedeniyle kullanıcı Baryon modu kullanırken hesaplanmış ve kesin hamlelere odaklanmalıdır. Gereksiz hareketler yapmamalı ve gereksiz düşüncelerden uzaklaşmalıdır. Atladığım veya eksik söylediğim bir şey varsa yorumlarda belirtin. Üzerine konuşalım. Bu videoluk bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Let's start this world, even I can't lock up this world. All I need is